Ah, saat tam olarak sabah altı. Daha karganın bile bokunu yemediği saatteyiz. Ve ben yine bir yerlere uçuyorum. Hoş. Kolay gelsin. Açık mısınız acaba? Bir tereyağlı simit, üç sosisli, üç de labneli. Ne olacak? Bir de şundan alayım. Kolay gelsin. Atabilirsin. Tamam. Ah, kahvaltılık bir şeyler aldım. Transferi bekliyorum havalimanına gitmek için. Fight. Servisim hazır. Kolay gelsin abi, günaydın. Kolay gelsin. Uçuşuma da üç saat falan var. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok.
O kadar erken geldim ki anlamanız için söylüyorum. Daha valizi bile teslim edemiyorum. Valiz alma açılmamış. O kadar erken geldim. Uçuşuma bir saat kaldı. Hala. Adana ne kadar iyi bir hava değişikliği olsa da Bodrum'u çok özledim. Bodrum'u değil, evimi özledim. Birazcık açım. Henüz havalimanında yemek yiyecek kadar zengin değilim. Kuru kuru gitmiyor bu. Şunu çekeceğim diye ortalığın anasını gerçekten ya. Sen
Haber verdin mi bebek arabasını?
Uçağın kalkmasına daha yirmi dakika var. Herkesi board etmişler.
Fatih Deniz, ikinci pilotunun ismi Ali Cevitoğlu efendim, günaydınlar diliyorum. Uçağımıza hoş geldiniz. Hazırız. Uçuşumuza başlıyoruz. Uçuşumuz bir saat on beş dakika sürecek. Şu an Milas'ta hava çok güzel ve sıcaklık on sekiz derece santigrat civarında. Cırcık gibi bir hava bizi bekliyor efendim. Bugün öğleden sonra kısa süreli olmak üzere hafif sağanak yağış beklentisi var. Ancak biz görmeyeceğiz. Sizler göreceksiniz. Biz hemen geri döneceğiz ve Kıbrıs'a uçacağız, uçacağız efendim. Alçalışla beraber yine sizlere son hava durumu hakkında tekrar bilgi vereceğim. İyi uçuşlar diliyorum. We have the control and do not doubt that we will land the Milas safe.
Şimdi gelirken simit al dedi. Simit aldıktan sonra evdeyim inşallah. İki simit alabilir miyiz? İki simit. Paket olacak. Müsait bir yerde abi.
Yine de ben göreyim seni.
Sonunda evdeyim.
Evet, bu bir kulaklık. Kulakları havaya kalkanlardan mı bu? Okula artık böyle gideceğim.